Arkadaşlar merhabalar. Hızlıca kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ben birazcık gezerken Hastalık Araştırma Enstitüsü gibi bir yer buldum arkadaşlar. Hiç isteyerek olmadı. Yani hazırlıksız yakalandım. Gördüğünüz gibi kapıları nasıl açacağım bilmiyorum. Böyle bir yerin içine girdim. 700 metre falan aşağıda. Asla hazırlıklı değilim. Açım, öleceğim ve korkuyorum. Her şey bana saldırmak üzere. Seamoth'umun derinliğini bayağı arttırdığım için buralara gelebildim. Ama görün beni. <laughs> Yani gördüğünüz gibi hiç hazırlıklı değilim. Baksanıza. Burada diyor ne yapıldıysa diyor, içeride ne kurulduysa diyor başarısız olunmuş diyor bana şey. Göğüs kafesi mesela. Oyun öyle bahsetti buradan. Bu ne mesela? Veri terminali.
Integrating new PDA data.
Yani hiç umudum yok kendimden. Bu ne? Balık. <laughs> Yani ölmeden umarım eve gidebilirim yani. Kaydetmeye de korkuyorum çünkü şey bir durumda değilim, iyi bir <laughs> durumda değilim. Buradan kaydedersem. İyon küpü aldım. Nasıl çıkacağım? Ha, buradan gelmiştim. Uf, vallahi çok çok şaşkınım arkadaşlar ya. Dedim ki hemen sizinle paylaşayım ama baksanıza. Korkuyorum bir yerlere girmeye etmeye. Yakınımda kalsın Seamoth. Ben aşağıya ineceğim biraz. Ya bir anda oldu. Ben kıyafet mıyafet, ısıl kıyafet bir şeyler kendime bakarım diye umarken geldiğim yere bak.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive study.
Anam anam anam. Hiç beklemiyordum ya. Dedim ki hemen aşkım kayıt aç. Ben şok. Şunlara bak.
Data pertaining to the bacterium is being downloaded. Caution. Detecting atypical fluctuations in blood plasma proteins. A self-scan is strongly advised.
Arkadaşlar ben ölebilirim. Yani titanyum mu yiyeyim, ne yapayım? Zaten bir de bana uzaylı gibi bir şey var ya, beni çarpa çarpa bir hal oldu ya. Çıkış da yok buradan. Geri gideceğim galiba. Ya ben bayağı böyle işte arttırdım. Maksimuma getirdim bunun derinliğini, dayanıklılığını vesaire. Çok alışamadım diğerine, su bana. Ben de dedim ki en azından Seamoth'umu geliştireyim. Ona alış.
Seek fluid intake.
Bak bak. En azından dedim bunu şey yapayım. Deniz suyu içebilir miyim? Ben gidiyorum. Bak beni dışarıda bekliyor hayaletim şey. Ay beni mahvetti ya. Gidiyorum ben ya. Arkadaşlar vallahi nasıl keşfedeceğimi şaşırdım. En azından şöyle güzel bir şey gelişme oldu. Şimdi bize diyorlar ki şey gönderdiler en azından. Bilmiyorum. Bir sinyal gibi bir şey geldi. Ben buradan kaçarak uzaklaşıyorum. Çünkü bana burada komple kurulmaya başlandı. Hoş değil. Bu olmazsa ben ne yaparım? Arabama dokunma. Rica ediyorum. Ben bir şey yapmıyorum sizin evinize. Yalvarırım. Bırakın beni gideyim. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Ne bileyim ben ya. Ne bileyim ben böyle. Bak düşün. <laughs> Bunu gördüm. Başarım açıldı dedim. Ben kaydı açayım. Burayı en azından kaydedeyim. Ölsem bile yapacak bir şey yok. Yani şeyden gitsin. Neyi kaybediyorsak kaybedelim. Telsize mesaj gelmiş oldu en azından. Hani diyorduk ya bir şey yok, bir adım yok oyundan. O adım burayı keşfetmemizi bekliyormuş. Buradan gitmeye çalışıyorum şimdi. Lütfen ya, hiç karnımı aç. Şu boğazımı susuz bekletmedim. Lütfen ya. Lütfen öldürme kendini hemen. Gidiyorum söz. Vallahi bak hiç yerlere bakmıyorum bir şey almak için.
Seek fluid intake immediately.
Koştu gidiyorum. Gidiyorum biliyorum aşkım biliyorum. Bir kadın bir taş maş Allah'ım ne cennetteyiz. Bir şey almadan bak gidiyorum. Bak yakut var gidiyorum. Ölmeyeyim ne olur. Ama arkadaşlar yani ben şey bakıyordum böyle keşfetmediğim işte kıyafet daha böyle başlık maşlık bir şey var mı keşfedebileceğim diye bakarken olay ya. Bu korkunç canavara ölmüş. Ay ölmek istemiyorum.
800 Allah eline. Susuzluk arttıkça canımızdan gidiyor biliyorsun. Allah ne oldu be? Ya hayır hayır hayır. <gasps> Telsizde ileti var. Şu bebeğimi almaya gidiyorum. Ondan sonra döneceğim hemen. Hiç umurumda değil kaybettiklerim şu an. İletiyi dinlememiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi dolap cenneti oldu burası çünkü yetmiyor arkadaşlar. Yani böyle de bir lüks. O kadar çalışkanlık. Bismillahirrahmanirrahim. Demek bizim uzaylı üstümüzü keşfettin. Aferin sana. <laughs> Öf, heyecanlandım ya. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu kıyafetimden çıkmak istiyorum. Çünkü o mağaraya indiğimde yanıyorum. Benim daha korunaklı bir kıyafete ihtiyacım var. Bunun bir yeri varmış. Bir enkazdaymış. Gelin o enkaza gidelim çünkü ben de araştırarak gördüm. Yapacak bir şey yok. Ah, bir şey daha geldi.
This is Life Pod 2, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O2 for the surface, but it's 5 meters straight up. For the rendezvous and keep you posted. Out.
Signal location uploaded to PDA.
Canım sen yeter ki iste. <laughs> Hemen gelirim ben. <laughs> Süper. Ama tabii ki öncelikle şu kıyafeti bulacağım arkadaşlar ve oyunu kaydediyorum. Ve sonunda ya o enstitüyü bulmamız gerekiyormuş oyunun bize bir şey göndermesi için.
All systems online.
Güneybatı yönünde 200 metre aşağıya inmemiz gerekiyormuş. O kıyafetin enkazı için. Bakalım bulmaya çalışacağım ben de. Bu arada Steam için çok güzel özellikler yaptım. Maksimum derinlik, gövde güçlendirmesi, etrafıma yaklaşan canavarlar için de bir koruma, onları uzaklaştırma ve depolama alanım var zaten biliyorsunuz. Ya ben bir şey keşfedeceğim ya hemen o canavar çıkıveriyor. O yok olan var ya, bir gelen bir giden. Ay her yerde ya. Ben bir şey keşfetmeye göreyim yani. Aklı çıkıyor ya.
Aa, buradaymış. Karşımda. Aşkım Seymotum, iyi misin? Bu sanırım artık zaten kendime yapabileceğim en büyük iyiliklerin sonuncusu. <laughs> Dalış kostümü. Bakayım içeride ne var? Güçlendirilmiş dalış giysisi.
New blueprint acquired.
Evet aşkım, başka bir şey var mı? Thank you. Yes. Yeto. Hemen bunu gidip halledebiliriz. Bebeğim, nefessiz kaldım bebeğim. <laughs> Ağır yapay iplikli dalış giysisi fiziksel koruma sağlar. Yüksek çıktıkta hayatta kalmıyor. Yapay iplik ne ya? Yapay iplik ne kız? Benzen. Heh, tamam. Ah. Kan yağını çok önceden böyle ben yine bir şeyler keşfetmeye çalışırken kendi kendime böyle bir kan şeyi buldum. Böyle damar gibi hani şey dedi bana, ormanın damarı falan dedi hatta oyun. Sallıyor olabilirim şu an. Ama ben onun örneğini aldım ve dış bitki yetiştirme yatağıma örneğini ektim. Kan yağım var onun için şu anda. Bak, çok mantıklı bir hatun değil miyim ya? <laughs> Çüş. Bu arada bakın, hurda metallerin etrafında avcı dişi bulmanız çok olası bir etken. Neden biliyor musunuz? Burada metalleri kemirdiği için bu arkadaşlar. Bizim de avcı dişleri işimize yarıyor. Çarpıştık. Gördüğünüz gibi affetmeyin. Bence avcı dişini alın. Aha, yine bir ters. Ya özlemişim özlemişim. Var ya, ne zamandır tek başıma böyle sessiz sessiz oynuyorum. Titanyum toplayıp geri geliyorum. Oyuna kırgındım. Bakın kan yağı burada. Ama ben onu hiç kullanmayacağım. Burada vardı çünkü.
Welcome aboard, Captain.
Sen yapalım. Dur şimdi bir. Önceliğimiz bu. Hazırsanız arkadaşlar şimdi şu belirli bölgeye gidelim. Al, bir sürü yiyecek içecek aldım. Daha ne alayım? Şu tuzları atayım. Bundan sonra da artık gelir mi bilmiyorum telsiz ama videoyu bitiririz. Çok verimli bir video oldu.
Buradan kan yağı elde ediliyor. Bakın şu dip mantarları gerçekten bir şeylerde işe yarıyor. Ben buraya daha önce gelmiştim. Bu ne kız? Bak hemen ya. Hemen anında burada bitiyorlar ben gelince. Kapışıyorlar ha şu an.
Integrating new PDA data.
Aa. Tamam tamam tamam, gidiyorum. Gidiyorum, merak etme. Bu ne biliyor musunuz? Git diyor. Merak etme, gidiyorum. Arkadaşlar burada bizi yaşatmazlar. Hadi yukarı gidelim. Ay. Bir şey değil. <gasps> Allah. Tamam. Gittim, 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 gittim. Beyniyle benim arabamı bozuyor. Kaç aşkım, kaç. Vallahi Seamoth'umu çok seviyorum ya. Gerçekten o benim bebeğim. Ya şimdi ses kaydını sakin sakin evimizde dinleyeceğiz. Yani mantara abartmışım, abartmışım. Ay, ben artık malzeme toplamasam yerim işaret. Tersi geç, şu aldığımız ses kaydını dinleyelim. İkinci yaşam kozası baş teknik sorumlu Yu'nun ses kaydı.
Flotation device has failed.
We're flooding. Evacuate.
I can reconfigure the O2 system as a bilge pump.
It's working.
Okay, good news. We're alive and we've stopped sinking.
Bad?
The oxygen's going to run out in 30 minutes and we're 500 meters down.
What do we do?
We'll have to use the remaining juice to send a distress call.
Belki kurtulmuşlardır ya. Ne bileyim, üzdü.
Playing partially translated broadcast.
Ah.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for.
Ay bunun sesi beni korkutuyor.
1.
Okey. Senin sesin beni korkutuyor uzaylı abi. Arkadaşlar güzel devam ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ben yemek yiyeyim, uyuyayım. <laughs> Yeni böyle oda moda yap. Bakın buralara böyle güçlendiricileri yaptığım için azıcık kendime de şey yaptım yani, bir değişiklik yaptım yaşam alanımda. En azından şöyle dışarıyı göreyim içim açılsın diye düşündüm. Soğan ağacı görmekten oldum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.